Evde parti yaptım. İyi seyirler. Part bir. Sana bin kere mi söyleyeyim ya? Hadi gel taşıyalım şunları. Akşam için parti olacak. Evi temizleyelim. Sen ne zaman bana bin kere dedin? Şimdi söyledin. Hem ben senin ablanım. Aynı boydayız. Bunu unutma. Neyse işte. Ee, burada oynamaya geliyorsanız olmaz. Toplamaya geliyoruz. Akşam için parti var. Ne partisi? Annem sana söylememiştir. E sen neden söylüyorsun? Beyinsiz. Sus. Sen konuşma çok. Hadi gel. Annemizin yanına gidelim. Ay ruju nereye koydun ya? Ruj mu gözünün önünde? Al. Thank you. Ben şu ayakkabıya girmek istiyorum ya. Gir, kimse seni tutmamış. Hala Türkiye iyi konuşamıyor. Belki ben öyle konuşmak istedim. <gasps> Eyvah, parti vardı bugün. E, e, temiz mi burası? Eyvah, eyvah. Hadi gel annemizin yanına gidelim. Önce ablamıza soralım bakalım partiyi biliyor mu? Abla sen partiyi biliyor musun? Evet, ben telefondan birkaç pizza sipariş ediyorum. Babam da şu an ev için eşya hazırlıyor. Mesela alınacak siparişimi babam. Ha, bir anneme soracağım. Anne ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorum işte, yemek yapıyorum akşam için parti. Anne bu parti nereden çıktı ya? İşte kızım bilmiyoruz. Dedik ki evde boş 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 oturmayalım. Dedik bir parti yapalım. Tamam annem. Kızım evi temizleyin. Anne zaten ev temiz. Biz babamızın yanına gideceğiz. Evet. Kızım sen de sipariş ettin mi pizzaları falan filan? Anne pizza falan yok mu? Sadece bir turta ile şeker. Ha tamam, iyi olur.
Aa, anne zil çaldı, ben gidip kapıya bakacağım. Tamam kızım. Merhabalar. Merhabalar. İstediğiniz siparişler. Tutti ile şeker. Başka bir şey istiyor muydunuz? Hayır, sadece şunlardı. Thank you. Sen İngiliz misin? Nesin ya belli mi? Hadi bay. Bay bay. Ha, gel bakalım şekerler. Anne şekerini al. Kızım tökülmesin, dökül. Kapağı hiçbir şey örtülmemiş. Bak kızım töküldü hepsi yere. E anne ben ne yapayım ya? Kendi sen çık. Kızım. Büyük sesle konuşmak istemez. Ağzını kırarım böyle konuşsam bir daha. Zaten sinirim tepemde. Neden sinirim tepemde? Senin konuşman üzerine. Tamam anne ya. Ay bak. Ne ahlaksızlar ya. Bir şey koymamışlar. Dursun. Ve parti zamanı geldikten sonra. Neden hepimiz toplaştık? Evet. Bakın şimdi ışık. Ben e, disko ışığını açıp geliyorum hemen. Siz burada bekleyin, tamam mı çocuklar? Ben hemen disko ışığını açıp geliyorum. Meze de dikkat edin. Bir şey, bir şey olmasın. Ve ben gidip disko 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 şeyini açacağım. Globunu. Ve açtım disko globunu. Işık gördüğünüz gibi mor. Gördüğünüz gibi ışık mor. Yuhu.